Alo.
Alo, alo.
Turan Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, iyi yayınlar,
Çok teşekkürler.
İyi akşamlar başkanım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar başkanım.
iyi akşamlar.
Ee, evet Turan Bey, e, sizin de e, görüşlerinizi alabilir miyim? Turan Bey sizin konuğunuz muydu?
Evet,
Evet.
Ha, evet.
öncelikle öncelikle e, tüm ülkemize geçmiş olsun. Çok büyük bir felaket, çok büyük bir felaket. E, ama biz millet olarak, millet olarak nasıl Cumhuriyet'in kuruluşunda milli mücadeleyi nasıl verdiysek, Kuvayi Milliye nasıl mücadele ettiyse, çok şükür şunu gördük ki herkes tek yumruk oldu, tek yumruk oldu. Herkes el birliği, gönül birliği yaparak e, depremde arkadaşlarımıza, dostlarımıza, kardeşlerimize sahip çıkmak için herkes elinden gelen görevi yapmaya çalıştı. Biz de Kocaeli Tokatlar Derneği olarak e, tabii şu ana kadar bölgeye gidemedik ama e, depremin olduğu ilk günden itibaren e, birlikte olduğumuz, birlikte olduğumuz hemşeri dernek başkanı arkadaşlarımızla bir istişare yaparak e, neler yapabiliriz, neler yapabiliriz, neler yapmalıyız anlamında herkes e, fikirleri açıklayarak bölgeye giden arkadaşlarımız oldu. Maraşlar Dernek Başkanımız Enis Göçer, e, Malatyalılar Dernek Başkanımız İlkin Doydun, e, Adıyamanlar Dernek Başkanımız Sinan Yılmaz, e, hemen apar topar bölgeye giderek bölgenin ihtiyaçlarını e, tespit yaptılar. Bizler de burada arkadaşlarımızın e, yanlarında olduk. Kocaeli Tokatlar Derneği olarak tabii şunu yaptık öncelikle. Ben baktım ki hani diyoruz ya bu Z kuşağı bize bir su ver, bir bardak su verin Z kuşağı dediğimiz gençlerimiz o kadar yürekten, o kadar yürekten, o kadar gönüllü çalıştılar ki bütün bu erzak toplama kampanyasını başlattığımız, başlatılan e, bölgelerde değil mi?
Evet başkanım.
Gece gündüz o çocuklar harıl harıl çalıştılar.
Evet.
Öncelikle ben bütün bu Z kuşağı dediğimiz ülkemizin geleceği, bu gençlerimizi yürekten kutluyorum.
Evet.
Evet.
Yürekten kutluyorum.
Doğru.
Ben de onların o çalışmasını, o gayretini görünce hemen ee, Gaziantep'li Eller Baklavacısı kardeşim Yusuf Kara'yı ara- arayarak e, birlikte bir organize yaptık. Biz bu arkadaşlarımıza baklava bakladık. Gittik yanlarına, o ekip çalışması arkadaşlarımızı ziyaret ederek e, onlara biz de yanlarda olduğumuzu e, belirttik. Daha sonra daha sonra bölgeye e, biriktirmiş olduğumuz bize gelen destekleri bir kamyonla bölgeye gönderdik.
Onun akabinde dedim tekrardan bir kamyon su göndereyim. Ama su ihtiyacı o an olmadığını söylediler. Daha sonra bölgede işte tek kullanımlık e, köpük tabak, bardak e, ve çorba kasesi, kaşık ihtiyacı olduğunu söylediler. Ben de bunları temin ettim. İnşallah yarın, yarın e, biraz İzmit Belediye'mize, birazını da Körfez Belediye'mize teslim ederek e, bölgeye göndereceğiz. Göndereceğiz.
Teşekkür ederiz başkanım.
Tabii ki çok üzüntülüyüz. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Millet olarak, ülke olarak. Tabii bunu şunu da belirtmek istiyorum. Ee, çok şükür insanlık burada e, değerini ortaya koydu. Tüm dünya, tüm dünya e, el ele verdi, el ele verdi. Bütün bölgeye gelen e, e, diğer ülkelere de e, teşekkür ediyorum, kutluyorum. Gönüllü dostları kutluyorum. Tabii belediyelerimiz, devletimiz e, üzerine düşen görevi yapmaya çalıştı. Tabii eksiğimiz var mıdır? Vardır. Bugün eksikleri konuşma günü değil bence. Bugün el ele verme günüdür. Daha sonra eksiği fazlayı konuşmak zorundayız. Ama bugün el ele vermek zorundayız.
Kesinlikle e, katılıyorum. E, negatife değil pozitife odaklanacak, e, umutsuzluğa değil umuda odaklanacağımız bir süreçten geçiyoruz. E, herkes üzerine düşen görevi yerine getirirse el birliğiyle inşallah bu e, felaketi e, kaybı, tabii çok can e, gitti. Rakamlar her geçen gün e, fazlasıyla artıyor. E, kalanlar için güzel şeyler yapmayı ümit ediyoruz. Kalanlar için destek vermeyi ümit ediyoruz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun başkanım. Katıldığınız için çok teşekkürler.
Amin, amin. Ben de buradan tabii ki e, hayatını kaybeden canlarımıza Allah'tan rahmet, yaralarımıza acil şifalar diliyorum. E, sizin de bu güzel e, e, duygularınızdan dolayı, tabii ki güzel bu e, televizyon programından dolayı sizleri kutluyorum. Caner Bey'i kutluyorum.
Çok teşekkürler.
Güzel programlar yapıyorsunuz, yapıyorsunuz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
E, tabii diyoruz ya, herkes elinden geldiğini yapar zaten. İnşallah bu yaraları daha erken e, birlikte saracağız.
Evet.
Biz de e, e, sizi belirtmiş olduğunuz o e, İ B A N numarasına desteğimizi göndereceğiz.
Lütfen.
Diyorum karınca kararınca, karınca kararınca.
Çok teşekkür ederim.
Allah'ım inşallah bir daha böyle afetler, bir daha böyle e, e, sıkıntılar göstermesin.
Son olsun inşallah.
Tüm ülkemize geçmiş olsun.
Amin. Çok teşekkürler başkanım. Ee, yüreğinize sağlık.
Turan abi çok teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok sağ olun, iyi yayınlar, teşekkürler, çok sağ olun.
Sağ olun.